Bu projemizde son iki tane villamız kaldı. Şanslı sahibini bekliyor. Bugün Kuşadası Long Beach'teyiz ve beş yüz seksen üç metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş çok güzel dubleks iki katlı dört artı bir villa projesindeyiz. Acele edin, bu fırsatı kaçırmayın çünkü buradan plaja beş yüz bir metre yakınlığımız bulunuyor. Şimdi bu güzel villayı birlikte tanıyalım. Aracınızla geldiğiniz zaman burada otomatik bir kapımız var. Aracınızı buraya içeriye park edebilirsiniz. Şu an ben aracımı içeriye almadım çünkü daha önceden biz buranın videolarını çekmiştik. Hatta İbrahim Bey takipçimizle çekmiştik. Ona da çok selamlarımı iletiyorum. O zamandan ek görüntülerimiz var. Onları paylaşıyor olacağız ekranda. Yani aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Üstü de güneş kırıcılarla kapatılmış durumda. Buradan isterseniz bahçenizin içerisine bir geçişimiz var. Cam kapımız var. Buradan da içeriye girebiliyorsunuz. Adım taşlarımız var. Sarmaşık dikildiğini görebiliyoruz. Sol tarafında yine güzel bir peyzaj oluşturulmuş. Ortada bir palmiye ağacımız var. Villamızın ön terasındayız ve yerlerde açık renklerde böyle gri renklerinde seramik kullanıldığını görebiliyoruz ve mat tercih edilmiş. Zaten havuz başındaki seramiklerin de mat olması gerekiyor. Çünkü havuzdan çıktıktan sonra kaymamanız ve düşmemeniz gerekiyor. Parlak seramik burada kullanılmaz. Evet, havuzumuz gerçekten gözümüze hitap ediyor ve baş kısmında bir şelalemiz yer almış. Taşmalı olarak tercih edilmiş. Hem motor dairemiz, bakın yerin altında görüyorsunuz şurada kapaklarımız var. Yedek su depomuz var, yani denge depomuz var. Evin ayrıca su deposu var. Toplamda üç tane kapağımız var. Motor dairesi, denge deposu ve evin yedek su deposu, yani su kesintileri olduğunda siz bundan etkilenmiyorsunuz. Güzel bir peyzaj alanımız var. Bahçe çim alanımız var. Karşımda palmiye ağacımız ve burada ailenizle, sevdiklerinizle mangalınızı yapabilmeniz için, hatta mangalınızı yaptıktan sonra böyle ufak tefek lavabo ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için burada küçük bir mini mutfak düşünülmüş. Zeytin ağacı dikilmiş içerisine. Bitki ve peyzaj bakımından oldukça zengin olduğunu görüyoruz. Akşam videolarını da çekmeye geleceğiz buranın. Villanın tamamına baktığımız zaman da açık renklere önem verildiğini de görebiliyoruz. Buradan ulaşım gerçekten çok güzel. Plaja beş yüz bir metre yakınlığımız bulunuyor. Yaklaşık on yedi on sekiz kilometre uzunluğunda bir plajımız var ve üst tarafında bisiklet yolu, yaya yolu var. Ayrıca büyük bir kum plajımız var ve buradan Milli Park'a kadar da uzanabiliyor. Alışveriş merkezlerine de çok yakınız. Yürüyerek bile buradan bütün ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Şehir merkezine de araçla böyle sekiz on dakikalık mesafede yer alıyoruz. Gerçekten güzel bir lokasyon. Devam edelim. Villamızın ön tarafında kış bahçesi olduğunu görebiliyoruz. Şelalenin arka kısmındaki basamaklardan, adım taşlarından yan bahçemize doğru geçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi peyzaj bakımından gerçekten zenginiz. Burada yine güzel bir palmiyemiz var ve uzunlamasına bir bahçemiz yer aldığını görebiliyorum. Zeminde yine doğal taşların devam ettiğini görebiliyorum. Arka bahçemiz gerçekten çok büyük, devasal büyük bir bahçemiz var. Kapı pencerelerimiz de alüminyum olarak tercih edildiğini görebiliyorum. Alt kattaki yatak odasından da bahçeye çıkabiliyorsunuz. Burada kapatılmış bir alanımız var. Klima motorumuz ve aynı zamanda kombimiz de burada gizlenmiş durumda. Villamızın giriş kısmına geldiğimiz zaman bakın şurada kaplamalarımız olduğunu görebiliyoruz. Bunlar da alüminyum, yani paslanmaz ürünler. Bakın şurada da led lambalara önem verilmiş. Villamızın çelik kapısı da Sur marka antrasit renklerde düşünülmüş. Şimdi villamızın içerisine geçiyoruz. Bu villamız toplamda iki yüz yirmi yedi metrekare kullanım alanına sahip. dört artı bir villadayız şu anda. Zemin katta aile büyüklerimiz için bir yatak odamız var. Bakın şunu çok nadiren görüyoruz. Zemin kattaki yatak odasının içerisinde ekstradan bir tuvalet ve bir duş alanı olduğunu görebiliyoruz. Duş yeri oldukça geniş konumlanmış ve karşında da şampuanlarınızı koyabilmeniz için bir niş yeri var. Yağmurlama sistemi de yukarıdan ve ayrıca markası da Gre olarak düşünülmüş. Gömme rezervuara baktığım zaman yine gri olarak tercih edildiğini görebiliyoruz. Buraya da bir evyesi gelecek. Karşı tarafında sürmeli bir şu şekilde penceremiz var. Yani kapımız var. Açtığınız zaman bahçeye geçebiliyorsunuz. Aile büyüklerimiz için çok ideal olduğunu düşünüyorum. Koridordan devam ettiğimiz zaman akıllı ev sistemimiz ekranı burada yer almış. Tabii ki merdivenlerimiz bir önceki videomuzda yapılmamıştı. Merdivenler yapıldığı için de örtülmüş, yerler kirlenmesin diye. Üst kata birlikte çıkacağız. Şimdi salona geçelim. Evin en güzel özelliklerinden birisi hem plaja çok yakın olması, konumunun çok harika olması. Ayrıca bakın evimizde odun şöminemiz var. Dışı da mermer kaplama yapılmış. Üst tarafında televizyon ünitesi yer almış. Yerlerde yine mat seramikler tercih edilmiş ve buradan havuz cephesini görebiliyorum. Yani ön bahçemizi görebiliyorum. Şurada sürgülü çift açılır bir kapımız var. Aynı zamanda bakın sinekliklerine kadar takıldığını da görebiliyoruz. Klimalarımız tavan tipi Samsung olarak düşünülmüş, gömme olarak tercih edilmiş. Dışarıda zaten motorunu sizlere göstermiştim. Salona girerken bakın şöyle sürgülü bir kapımız var. Sürgülü kapıyla açaraktan giriyorsunuz. Bu da yer kaybı olmasını önlüyor. Yemek salonumuz var. Karşıda bir mutfağımız. Mutfaktan sonra yemek odamız ve akabinde burada kış bahçemiz var.
Yine klimamız burada tavanda yer almış. Bakın kış bahçesi olmasına rağmen ekstradan buraya bir klima daha takılmış. Bence de olması gerekiyor. Televizyon ünitesi de var yine burada. Ön tarafımızda havuzumuz, bahçemiz. Harika bir atmosfer burada bizleri karşıladı. Yine bir sürgülü kapımız olduğunu görebiliyoruz. Sürgülü kapı deyip geçmeyin. Bence çok kullanışlı. Biraz maliyetli olabiliyor. Buradaki alanı öldürmüyor. Yani açılıp kapanan bir kapı olsaydı buradaki alanı öldürecekti. Ancak bu şekilde çok mantıklı olmuş. Ben çok beğendim. Mutfağımız ayrı bir bölümde. Bu da güzel bir özellik. Kapalı mutfaklı evleri bulmak biraz zor olabiliyor. Burada mutfağımız tamamıyla kapalı. Ancak isterseniz de sürgüyü açıp böyle yarı açık şekilde de kullanabilirsiniz. Tezgahımız siyah renklerde tercih edilmiş. Üst dolaplarımız bakın alüminyum böyle cam kapaklı olarak düşünülmüş ve içerisinde led lambaları önem verilmiş. İçerisindeki raflar da cam olarak düşünülmüş. Evyemiz var. Evyemizden de ön tarafımızdaki bahçemizi görebiliyoruz. Ve yine alüminyum olarak düşünülen çerçevelerimiz devam etmiş. Burada ocağımız var ve üst tarafında davlumbazımız var. Bunlar da şu anda örtülü. Hani herhangi bir şekilde tozlanmasın diye. Tezgah böyle L dönüyor ve Franke marka fırınımız, mikrodalgamız, çift kapaklı buzdolabı yeri düşünülmüş. İçerisinde jelatinleri bile duruyor hala da. Şu şekilde görebiliyorsunuz herhalde. Koridordan devam ederken sol tarafta gelen misafirlerimiz için bir misafir tuvaletimiz var. Üste doğru devam ederken basamakların yeni yapıldığını görebiliyorum. Şimdi üst katımıza çıkalım. Üst kata doğru çıkarken burada kablo olduğunu görüyorsunuz. Buraya bir ışıklandırma geliyor. Yani kedi göz geliyor. Siz buradan yukarıya çıkarken de ışıklar yanacak ve daha güvende çıkacaksınız. Antreye çıktığımızda çamaşır odamız var. Bence gayet kullanışlı. Şu anda artık daire projelerinde bile bu çamaşır odalarını koyuyorlar. Villalarda kesinlikle olması gerekiyor. Burada bir yatak odamız var. Yerler ahşap görünümlü seramik ancak şu anda üzeri örtülmüş. Çizilmesin, pislenmesin diye. Burada bir banyomuz var. Yine aşağıda kullanılan malzemelerin aynısı birebir. Yani Grohe marka tercih edilmiş. Ön cephemize bakan bir yatak odamız var. Oldukça büyük görünüyor. Giyinme dolabımız cam kapaklı olarak düşünülmüş ve alüminyum çerçeveli. Şu kısımda bir tuvalet ve bir duş yeri olduğunu görebiliyorum ve ön tarafımızda bahçe ve peyzajı görebiliyoruz. Burada bir balkonumuz var. Deniz esintisini de alabiliyorsunuz. Sabahları uyandığınızda kahvaltınızı böyle hazırlarsınız. Aşağıya sahile inersiniz. Önce bir denize girersiniz. Denizden çıktıktan sonra sahil kenarında kahvaltınızı yapabilirsiniz. Öyle bir lokasyondayız. Buradan da beş yüz bir metre yakınlığımız bulunuyor ve deniz esintisini çok net bir şekilde alabiliyorum. Bu arada yirmi bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani sizler sayesinde çığ gibi büyüyoruz. Kocaman bir aile olduk. Bizlerden desteğinizi esirgemeyin. Videolarımıza beğeninizi, yorumunuzu, hype'ınızı ve düşüncelerinizi yorumlara yazın mutlaka. Videolarımızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca WhatsApp, Facebook gibi platformlarda videolarımızın linkini lütfen paylaşın. Bizlere destek olmaya devam edin.
yirmi bin abone olduk ve özellikle belirtmek istiyorum, böyle altını çize çize belirtmek istiyorum. Organik olarak yirmi bin aboneye ulaştık ve artık ne diyoruz, otuz bin olalım, kırk bin, elli bin olalım. Hedeflerimiz çok yüksek. Sizleri de çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi diğer bir yatak odasına geldik. İçerisinde yine burada bir tuvalet ve bir banyomuz bulunuyor. Ön tarafımızda bir balkonumuz var. Burada yatak başlığımız buraya düşünülmüş. Dolabı yan tarafa yaptırabilirsiniz ya da karşıya dolap yaptırabilirsiniz. Büyük bir balkonumuz var. Çıktığınız zaman da peyzajımızı görebiliyoruz ve deniz esintisini buradan alabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Yerden ısıtma sisteminin kontrol merkezinde buraya gizlemiş durumdalar. Yani evin içerisinde değil, balkona koymuşlar. Ayrıca şurada cam, tamperli cam olduğu için hatta bakıyorum lamine cam bu. Yani arasında lamine var ve iki cam böyle birbirine yapışıyor. Oldukça şık, temizliği zorlayabilir sizi. Ama böyle bir ev aldığınız zaman da zaten yardımcı almanız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bu evin fiyatına da açıklamalara ve yorumlara bırakmış olduğum linke tıklayarak internet sitemiz villa t v nokta com nokta t r ve modernada nokta com üzerinden bütün ilanlarımızı ve bu evi de görebilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.